Evet, merhaba arkadaşlar. Bilecik'in Küçükpazar ilçesine bağlı Küçük Elmalı Tabiat Parkı'ndayız. Giriş yapıyoruz. 2023 Temmuz ayı fiyat çizelgesi. Yalnız burada bu yıl piknik alanında mangalı yasaklamışlar. Sadece şu bölgede işte yapılmasına izin veriliyor. Şöyle geçelim. Hemen sağ tarafımda günübirlik gelen arkadaşların araçlarına bırakabilecekleri güzel bir otopark yapmışlar. Burada kampın içinde hangi aktiviteler var onları gösteren bir tabela. Biraz ilerledikçe hemen sol tarafımda günübirlik gelen arkadaşların çam ağaçlarının altında oturma alanları. Sessiz, sakin ve temiz bir yer. Böyle doğayla baş başa, yeşillikler içinde her yeşilin her tonu mevcut. Evet. Hemen hemen her 20 metrede çöp tenekeleri mevcut. Evet. İşte en kötüsü bu sene çok güzel mangallık yerler var ama yasaklamışlar. O kötü. Ama doğayla baş başa çok sakin ve huzurlu bir yer. Burası Bilecik Pazaryeri ilçesine yakın. Bursa İnegöl'e de 30 kilometre, Bilecik'in Pazaryeri ilçesine de 30 kilometre mesafe uzaklıkta. Evet, şöyle göstereyim size. Şöyle işte arkadaşlar gelmişler günübirlik tatil yapıyorlar. Hemen yine sol tarafında çocuklar için güzel bir oyun alanı var. Şimdi orayı göstereyim size. Huzurlu, sessiz, sakin bir yer yani. Tam böyle kafayı dinlemek için, kafayı dağıtmak için, huzur bulmak için gelebilecek çok güzel bir yer. Şöyle işte en kötü olay burada. Çok güzel mangallık yerler hazırlamışlar ama bu sene belediye mangalı yasaklamış. Evet.
Burası da çocukları için hazırlanmış ve kum ince, deniz kumu gibi. Şöyle ayak çıkardık. Şöyle kumda, yani sanki yürürken denizde yürüyormuş gibi hissediyorsunuz. İşte böyle bir oyun parkı çocuklar için. Çocuklar rahatlıkla kumda. Yani sanki denize gelmişler de kumda oynuyormuş gibi zevk alabilirler. Bakın böyle. Yine oyun parkının hemen bir altı tekrar günübirlikçi arkadaşların gelip tatil yaptığı alanlar mevcut. Evet, hemen yine sol tarafında yine çocuklar için hazırlanmış bir oyun parkı mevcut. İşte çocukların oynadığı. Bakın işte.
Merhaba.
Çocuklar memnun musunuz?
Evet, gayet güzel.
Evet, ben terliğimi alıp tekrar yan taraftaki oyun parkına gidip biraz da orayı çekelim. Sonra aşağı doğru karavanların bulunduğu, çadır kampların bulunduğu yerleri size göstereceğim. Evet, bu parkta hemen bir önceki parkın hemen dibinde 10 metre arayla iki tane yapmışlar. Çocukların vakit geçirebileceği, eğlenceli vakit geçirebileceği araba şeklinde tahtalardan araba şekli. Şurada bir tane timsah yapmışlar. İtfaiye arabası yapmışlar. Bakın. Araba şekli yapmışlar. Hemen parkın alt kısmında mescit bulunuyor. Namaz kılacak arkadaşlar için hemen mescidin sol tarafında tuvaletler bulunuyor. Size mescidin içinde göstereyim. Ve şöyle bir manzaranın yanında namaz kılma imkanı. Şöyle size göstereyim. Burası mescit alanı.
Hemen yanında abdest alabilmek için abdesthane mevcut. Evet, hemen onun sol tarafında erkek ve bayan tuvaletleri var. Bakın isterseniz size içerileri de göstereyim. Gönül rahatlığıyla gelip kullanabileceğiniz sabunları ve tertemiz bir yer. Bakın şöyle doğayı da çekelim biraz. Kuş sesleri, bol oksijen, muhteşem bir yer. Gelmek isteyenlere tavsiye ederim. Şimdi aşağı doğru karavanların ve çadır kamp kuranların tarafına yavaş yavaş inelim. Hemen tuvaletlerin üst kısmına da voleybol ve futbol oynamak için alan yapmışlar. Hemen biraz ileride voleybol sahası. Burası da şöyle futbol sahası. Biraz daha aşağı doğru indikçe çadır kamp kuran arkadaşların bölgelerine geliyoruz. Çadır kuran arkadaşlar var. 3-4 grup var burada. Rahatsız etmeyelim. Hemen benim sağ tarafımda karavan kamp alanı var. Karavanın gelip konakladığı. Şöyle.
Sessiz, sakin, böyle çok aşırı kalabalık bir yer değil. Ama huzur bulabileceğiniz bir yer. Aşağıda bir karavan var. Hemen benim sol tarafımda kafeterya var. Soğuk içecekler mevcut. Şöyle.
%60 indirim, tüm plaklarda ikinciye %50 indirim, seçili oyuncaklarda %50'ye varan indirim, D&R mağazalarında seni bekliyor.
Hemen burada bir göl mevcut. Yapay bir göl. Şöyle manzarası da size göstereyim. Şöyle. Şimdi biraz sonra gölün yanına döneceğiz. Ben yukarıdan size çekip göstermek istedim. Şurada. Dediğim gibi şu tarafta çay içip gölü seyredebileceğiniz bir kafeterya mevcut. Buradan çıkalım aşağı doğru tekrar göl tarafına gidelim. Şu hemen sağ tarafımda karavanları park eden gelen arkadaşlar için elektrik mevcut. Ondan sonra mutfak mevcut. Tuvalet WC mevcut. Hemen sağ tarafımda. Tekrar şimdi aşağı doğru göle doğru gidiyoruz. Evet, hemen sağ tarafımda size burada devamlı kalan bir abiyle tanıştırmak isterim. Saffet abim var burada. Saffet abi merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Sağ olasın. Abi burayı iki kelimeyle anlat desem ne dersin?
Ya burası muhteşem bir yer. Yani gerçekten görmeye değer. Türkiye'deki en güzel doğa anlamında, karavan parkı anlamında düzgün bir yer.
Gelecek olan arkadaşlara ne dersin?
Gelecek olan arkadaşlara Türkiye'deki en uygun fiyat, en uygun yer derim.
Dediğim gibi arkadaşlar, buraya gelirseniz Saffet abi hemen hemen yılın büyük bölümünde burada.
Yaz sezonunda buradayım, evet.
Size büyük bir ölçüde yardımcı olur.
Evet, burası Türkiye'nin en güzel yeri.
Size de söylediğim gibi daha önce burada esas ateş ve mangal yakılıyormuş. Daha önce bu park Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne, yani Tarım Orman Bakanlığı'na bağlıymış ama bu sene belediye burayı kiralamış. O yüzden belediye ateş ve mangalı yasaklamış. Semaver bile yakamıyorsunuz burada. Evet, böyle aşağı doğru iniyoruz. Şurada bir yol var. Arabayla karşı tarafa gidiliyor. Ben pek tavsiye etmiyorum. Bana tavsiye etmediler, dinlemedim, geçtim ama çok toz topraklı bir yer, çok hoş bir yer değil. Tavsiye etmem o tarafa gitmenizi yürüyerek. Ama araçla oraya geçmenizi tavsiye etmem. İşte burada da yine bir çekme karavanla gelmiş arkadaşlar. Park tatillerini yapıyorlar. Evet, şurası gölün dibine, göl tarafına çıkartayım. Afiyet olsun. Evet, şimdi gün batımı arkadaşlar yakaladık. Evet, burada burası da iskele yapmışlar. Şu an harika bir manzara mevcut. Vallahi ben kendime bir tane olta almıştım. Attım, burada bir arkadaş bana yardımcı oldu. İlk defa. Ama gölün bu tarafında fazla balık yok. Karşı tarafta bugün bir tane bir arkadaş yakalamış. Karşı tarafta daha derin için orada geziyormuş balıklar. Yani balık tutmak isteyenler karşı tarafta tutabilirler. Manzara bu. Ben sabah buraya masamı kurdum. Çocuklarla kahvaltımı yaptım. Çok da güzeldi, serindi. Manzara bu. Şöyle ben yine tekrar başka bir boyuttan size göstereceğim burayı. Şöyle. Evet, şu aradan geçiliyor. Evet. Şuradan, evet, buradan sabah burada oturdum, masamı kurdum ve göle karşı kahvaltımı yaptım. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Gün batımı ve göl. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. İyi günler.